Canlar merhabalar. on sekizinci yüzyıl ıslahatların devamıyla, yani birinci Mahmut, üçüncü Mustafa, birinci Abdülhamit ve dönemin en önemli kısmı Nizam-ı Cedid'le üçüncü Selim'le yolculuğumuza devam ediyoruz. Öncelikle birinci Mahmut'u göreceğiz. bin yedi yüz otuz bin yedi yüz elli dört bandında hükümranlık süren bir zat-ı muhterem ve ilk defa Batı tarzı askeri ıslahatların başladığı dönemdir. Aman dikkat! İlk Batı tarzı ıslahatlar, ilk batılılaşma Lale devrinde. Ama askeri alanda batılılaşma derse birinci Mahmut diyeceksin kardeşim. Bak hemen göreceksin zaten şimdi, tamam mı? Hemen göreceksin şimdi ne yapmış birinci Mahmut. Ne yapmış mesela? Öncelikle ilk defa yabancı uzmandan yararlanma yine bu dönemde çıkacak karşımıza. Bir Fransız Comte Bonneval adında bir uzman patlayıcıdan e, humbara patlayıcı, e, topçu ocağı, bu alanlarda uzman bir zat Comte Bonneval. Onu transfer edeceğiz. Transfer edeceğiz ve Humbaracı Ahmet Paşa adıyla Osmanlı tarihinde bize hizmet edecek. Hocam niye Humbaracı Ahmet Paşa? Müslüman oldu. Çünkü yabancı uzmanlar için böyle bir şartı var Osmanlı'nın. Osmanlı'da görev yapabilen temel şartı Müslüman olmaktır. Bu teklifle biz Comte Bonneval'e gittiğimizde işte bak gel seni vezir yapacağız, şöyle saray, böyle güç, böyle maaş. Comte Bonneval'in gözler böyle fal taşı gibi açılıyor. Ufak bir şartımız var diyeceğiz. Ufak bir şartımız var lan. Müslüman olmalısın Comte Bonneval. Adam kalacak. Din değiştirmek kolay bir şey mi yani, gözünü seveyim. Duracak, duracak, duracak. Eşheden la ilahe illallah diyerek Müslüman olacak. Humbaracı Ahmet Paşa adıyla Osmanlı'ya hizmet edecek Comte Bonneval. Onun öncülüğünde mesela Hendesehane. Vallahi biliyorsun bunu. Hendesehane subay yetiştirmek için açılan okulumuzdur değerli arkadaşlar. Batı tarzında açılan ilk okul olarak, ilkokul değil bak, ilk okul. Batı tarzında açılan ilk okulumuzdur Hendesehane, bunu bileceksiniz. Yine Fransız ordusunu örnek alarak orduda böyle alay, bölük, tabur tarz düzenlemeler yapılacak. Topçu Ocağı'nda, Humbaracı Ocağı'nda modernizasyon çalışmaları yapılacak. Anlıyorsun bak ne demiştik en başta? Batı tarzı askeri ıslahatlar ne zaman? Birinci Mahmut. Batı tarzı askeri ıslahatlar ne zaman? Birinci Mahmut diye hatırlayacağız sevgili kardeşlerim.
Tabii ki bu yapılan düzenlemelerin meyvesini de Osmanlı alacak. Hatırlarsan on sekizinci yüzyılda son kazançlı anlaşmamız vardı. Belgrad Anlaşması bin yedi yüz otuz dokuzda. Bu ıslahatların meyvesini burada alacaktı Osmanlı Devleti. Son olarak şunu söyleyeyim yine. Bir dönem Lale Devri diye anlatmıştık ama güncellenen bir veridir bu. Artık bu güncellemeyi yapmayanlar yapsın bir zahmet. Yalova'da ilk kağıt fabrikası birinci Mahmut dönemidir. Akademik anlamda zerre bir tartışma konusu değildir bu. Artık bunu Lale Devri demekten vazgeçin. birinci Mahmut döneminde ilk kağıt fabrikası açılmış olacak arkadaşlar. birinci Mahmut bin yedi yüz elli dörtte rahmetli olunca bir üç yıl kadar üçüncü Osman adını bir padişahımız var. Hiçbir şekilde bir ehemmiyeti, bir katkısı yok. O yüzden üçüncü Osman'ı anmayız. Doğrudan nereye geçeriz? üçüncü Mustafa'ya geçeriz. bin yedi yüz elli yedi bin yedi yüz yetmiş dört bandında hükümdarlık yapıyor üçüncü Mustafa. bin yedi yüz elli yedi bin yedi yüz yetmiş dört bandında devletin başındadır. O da yine ıslahatlara uzmanlardan istifade etmeye devam edecek. Mesela Baron de Tyt. Baron de Tyt bu dönemde bize hizmet eden yine Fransız bir e, zat-ı muhteremdir. Yine Cezayir Hasan Paşa, Sadrazam Koca Ragıp Paşa, bunlar ıslahatlarda etkili olan zat-ı muhteremler. Çok yormayın kendinizi. Çok yormayın kendinizi. Neyle yorum? Sürat topçuları. Sürat topçuları ocağı hızlı ve seri atış yapabilen modern topçu ocağıdır. Ne zaman? üçüncü Mustafa dönemi. Bunu hatırlamanızı isterim arkadaşlar. Yine Fransızcadan matematik, astronomi gibi kitaplar tercüme edilecek ki biraz farkındaysan bakın bir Fransa etkisi var. Bu ta kapitülasyonlara kadar dayanan bir süreçtir. Fransa bizim Avrupa'ya, batıya açılan penceremiz, kapımız olacaktır. Fransa'dan destek alarak Osmanlı bu dönemde ıslahatları hayata geçirmeye çalışıyor. Açıkçası üçüncü Mustafa ile ilgili ben bir tek sürat topçularını net hatırlamanı öneririm kardeşim. Akabinde bin yedi yüz yetmiş dörtte birinci Abdülhamit'i göreceğiz. bin yedi yüz seksen dokuza kadar arkadaşlarım bir on beş yıl devlete yön verecektir. Abdülhamit'in sadrazamı Halil Hamit Paşa ıslahatlarda etkin bir zat-ı muhterem ki bu dönemde yapılan düzenlemelerde mesela İstihkam Okulu.
Ne batı tarzı okullardandır. İstihkam biliyorsunuz askeriyenin, nasıl diyeyim, askeriyenin bu mühendislik sınıfıdır. İnşaat işlerinden, yol ve köprü işlerinden sorumlu olan sınıftır. İstihkam ocağı veya istihkam okulunu birinci Abdülhamit açacak. Ulufe alım satım yasaklayacak. Ulufe alım satımı düşünebiliyor musun bakın? Ulufe maaştı. Maaş hakkı Birol Hoca'nın. Birol Hoca'nın. Ama Birol Hoca bu maaş hakkını toplu bir para karşılığında askerlikle alakası olmayan sevgili Begüm kardeşime satıyor. Askerlikle alakası yok Begüm'ün. Gidiyor üç aydan üç aya ulufeyi o alıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar? İşte bunun önüne geçecek birinci Abdülhamit Yeniçeri sayımı yaptıracak. Ulufe hakkına sahip olanları tespit edecek ve ulufe alım satımını yasaklayarak bu dolambazlığa, bu yalancılığa, bu çıkarcılığa son verecek. Yine Yıldırım Bayezid'in ilk defa dağıttığı cülus bahşişini Abdülhamit kaldıracaktır. Batı'dan asker uzmanlar getirip asker ocaklarla ilgili düzenlemeler devam edecek birinci Abdülhamit ve en önemlisini sona bıraktım. Mühendishane-i Bahri Hümayun. Padişahın deniz mühendishanesi, deniz subayı yetiştirmek için açılan bu modern okul bin yedi yüz yetmiş beş yılında birinci Abdülhamit zamanında açılmıştır. Bu konuda piyasada birkaç yıldan beri güncel bir bilgidir bu. Bir çatışma var, bir polemik var arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarından birisi on birinci sınıf kitabı. Bu okulu üçüncü Mustafa'ya yazıyor. Kültür ve Uygarlık kitabında ise bu okul birinci Abdülhamit döneminde diye anlatılıyor. M E P'te bile çelişki bilgi var bakın farkındaysan. O yüzden biz ne yaptık? Akademik kaynakları bu bağlamda paylaştık ki Instagram sayfamızda daha önce paylaştık biz bunları, akademik kaynakları. Yeni yapılan çalışmalar bu okulu daha çok birinci Abdülhamit'e yazmayı tercih ediyor. Açıkçası bu okulu kim açtı diye bir soru ben beklemiyorum. Tamam mı? birinci Abdülhamit mi? üçüncü Mustafa mı? Bunun çok da anlamı yok. Ama piyasada böyle bir polemik olduğu için ben bir açıklama yapmaya ihtiyaç hissettim. Senden ben ne isterim? Bahri Hümayun diye bir okul var. Batı tarzı açılan bir okul. Deniz subayı yetiştirmek için açılan bir okul on sekizinci yüzyılda. Bu veri çok daha önemli. Yanında bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'nda hatırlarsanız Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecekti. Zaten ekonomik anlamda pert olan Osmanlı bu tazminatı ödeyebilmek için esham senetleri dediğimiz bir uygulamayla ilk iç borçlanmaya birinci Abdülhamit döneminde gitmek zorunda kalacak. Velhasıl Abdülhamit'le ilgili ben olsam İstihkam Okulu, Bahri Hümayun, Esham senetlerini hatırlarım diyorum sevgili kardeşim. Buradan geliyorum dönemin sonuna, bin yedi yüz seksen dokuz bin sekiz yüz yedi üçüncü Selim dönemi. üçüncü Selim dönemi zat-ı muhterem çok naif, çok değerli bir isim üçüncü Selim Osmanlı tarihinde. Ee, o musikiyle meşgul olduğunu söylemiştik. Sudi Dilara diye bir makam dahi geliştiren bir isim üçüncü Selim. Çok naif bir isimdir. Osmanlı'nın önemli isimlerindendir üçüncü Selim ki çıkmış sınav sorusudur bu. İlk defa böyle planlı, programlı, sistematik bir şekilde ıslahatları başlatan bir isim olacak. Sistematik, planlı bir şekilde bu işi yapıyor. Tamam mı kardeşim? Onun yapmış olduğu işler, ıslahatlar ise Şeyh Galibanlık hatırlarsanız bakın kültürde divan edebiyatının önemli isimlerindendi. Kasidelerinde, eserlerinde üçüncü Selim'i ve ıslahatlarını övecek ve destekleyecektir. Yani bu bağlamda üçüncü Selim entelektüel camiadan da destek alan bir isimdir. Şu akıllı bir adam, zeki bir adam, işi bilen bir adam ne yapacak mesela bu çerçevede? Ben yaptım oldu yerine devlet adamlarından bir meşveret meclisi, bir danışman meclisi toplayacak ve onlara soracak. Arkadaş, sorun ne? Önerileriniz nelerdir diye devlet adamlarından raporlar, lahiyalar, risaleler talep edecek. İşte bakın bu meşveret meclisi ve bu çalışmayla birlikte daha planlı, daha programlı, sistematik ıslahatları başlatmış olacak üçüncü Selim. Gelen raporlar içerisinde Behiç Efendi'nin ve Ebubekir Ratip Efendi'nin raporları biraz daha ön planda olacak ki bu raporlarda ekseriyetle askeri ıslahatlar önerilmekte. O yüzden üçüncü Selim'de askeri alanda ıslahatları biraz ön plana çıkartacak ki Osmanlı tarihinde kılık kıyafetiyle, aldığı eğitimle Batı tarzı ilk ordumuz olan Nizam-ı Cedid ordusunu üçüncü Selim kuracaktır. Nizam-ı Cedid, yeni düzen demektir. Özel anlamıyla bu Batı tarzı ordumuzun adıdır. Ama genel anlamıyla da üçüncü Selim döneminde yapılan ıslahatlara verilen genel bir isimdir. O yüzden sorularda Nizam-ı Cedid dönemini görecek olursan tabii ki üçüncü Selim dönemi akla gelecektir kardeşim. Altını çiziyorum. Özelde Batı tarzı ordumuzun adı, genelde ise bir dönemin adıdır Nizam-ı Cedid kavramı. Hatırlarsan Napolyon Bonaparte demiştik. bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı işgal etmişlerdi. Orada seksenlik bir delikanlı Cezzar Ahmet Paşa Napolyon'u mağlup etmişti ya. Aha da bu Nizam-ı Cedid askerleri sayesinde bunu başarmıştı. O zaman bu ne demek bakın? Atılan bu adım doğru bir adım. Dönemin süper gücü bir anlamda Napolyon Bonaparte'ı yenen bir ordudur Nizam-ı Cedid. Doğru yolda olduğumuzun çok güzel bir göstergesidir bu. Bunun yanında ne yaptı üçüncü Selim başka? İrad-ı Cedid. İrad gelir anlamında bir kavram. Yani yeni gelir, yeni kaynak. İşte bu kurulan ordunun masraflarını karşılamak amacıyla kurulan yeni bir hazine olacaktır. İrad-ı Cedid hazinesi. Yanında asker anlamda o Levent ve Selimiye kışlalarını üçüncü Selim kuracak hakeza. Daha önce açılan Mühendishane Bahri Hümayun elden geçirilecek, modernize edilecek ve yanına Mühendishane-i Berr Hümayun, ber kara toprak, kara mühendishanesi, kara subay yetiştirmek için açılan okul, modern bir okul, Berr Hümayun Kara Mühendishanesi'ni üçüncü Selim'e yazacağız kardeşim. Yine dünyayı, batıyı takip edebilme adına askeri okullarda Fransızca öğrenimini zorunlu kılacak üçüncü Selim. Hocam niye İngilizce değil de Fransızca deme bana. O dönemde dünya dili Fransızcadır. İngilizce yirminci yüzyılla birlikte ön plana çıkmıştır. Bunun standartı yok. Yarın belki Çince, belki Türkçe dünya dili olacak, bilemem. Dünya dili kavramı o dönemin süper gücüyle ilintilidir. Bugünlerde Fransa ön planda ve diplomaside Fransa'nın veya Fransızcanın ağırlıkta olduğunu görmekteyiz. O yüzden Fransızca öğrenimi zorunlu kılacak. Bunun dışında ne yapacak? Üçüncü Selim Nizam-ı Cedid ıslahatları kapsamında evet sürekli elçilikler. Daimi kalıcı elçilikler. Bir sınav sorusuydu bu, Ö S Y M sordu bunu. Londra'da Yusuf Agah Efendi ilk daimi elçi olarak görevlendirilecek üçüncü Selim döneminde. Arkasından peyderpey diğer başkentlerde de elçilikler açılacak. Matbaa-i Amira adıyla Topkapı Sarayı'nda ilk devlet matbaasını yine üçüncü Selim açacak arkadaşlar. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı anlayışıyla yerli malı kullanımı zorunlu hale getirecek. Sanayi inkılabının o etkilerini böyle yavaş yavaş hissedildiği dönemler. O yüzden yerli malı kullanımını zorunlu kılacak, güzel bir adım atacak üçüncü Selim arkadaşlar.
Onun dışında bakın bir parantez açıyorum burada. Matbaa ve elçiden bahsettik bakın. İlk matbaa, özel matbaa, Lale Devri, devlet matbaası, Nizam-ı Cedid devri. İlk elçi, geçici elçi, Lale Devri, daimi elçi, Nizam-ı Cedid devri. Bu kıyasları iyi bilin, tamam mı kardeşim? Aman karıştırmayın. Geçici elçi, Lale, daim elçi, Nizam-ı Cedid. Özel matbaa Lale, devlet matbaası Nizam-ı Cedid dönemi arkadaşlar. Bilginizde. Bunun yanında bazı zıvır zıvırlar da var mesela. İlginç bir noktaya bağlayacağım olayı. Mesela Şeyhülislam'ın siyasete bulaşmasının önüne geçecek. Ulemanın bu bağlamda yetkilerini budayacak e, üçüncü Selim. Yine mesela vezir sayısını azaltacak. Efendime söyleyeyim, sosyal anlamda hanları ve kahvehaneleri kapatacak. Şimdi bir yere bağlayacağım bak. Bak aç kulağını, aç kulağını. Olay ne, olay ne? Üçüncü Selim'in attığı bazı adımlar. Nizam-ı Cedid ordusunun kurulması ve başarı göstermiş olması toplumda, devlette kimleri rahatsız eder kardeş? Evet, Yeniçeri Ocağı bundan rahatsız olacaktır bir. İki, Şeyhülislam'ın yetkilerinin budanmış olması kimi rahatsız eder? İlmi sınıfını, ulemayı rahatsız eder. Üç, vezir sayısını azaltması kimi rahatsız eder? Makamını, statüsünü kaybeden vezirleri, devlet adamlarını. Dört, şehirlere göç engellemek amacıyla şehirlerde bulunan otelleri ve kahvehaneleri kapatacak. Böyle mükemmel bir çözüm, bilemiyorum artık. Böyle bir önlem alacak kendince. Bu kimi rahatsız eder? Mekanı kapanan esnafı ve halkı rahatsız eder. Beş, mali konuda vergilerle ilgili düzenleme yapacak. Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi talep edecek. Bugün modern vergilendirme mantığıdır aslında bu. Çok kazanan oransal anlamda daha çok vergi verir. Az kazanan oransal anlamda daha az vergi verir. Bunu yapacak. Peki bu kimi rahatsız eder? Tabii çok vergi ödeyecek olan tüccarı ve zengini rahatsız eder. Farkında mısınız? Selim'in atmış olduğu adımlar askeri Yeniçeri rahatsız ediyor, ulemayı, bazı devlet adamlarını, halkın bir kısmını, efendim söyleyeyim tüccarı, bunların bileşkesi ise o çete, çete, çete diyorsun ya, al sana çete, Kabakçı Mustafa isyanı. bin sekiz yüz yedide Nizam-ı Cedid ıslahatlarından rahatsız olan kesimler bir darbeyle üçüncü Selim'i tahttan indirirler ve yerine dördüncü Mustafa'yı padişah yaparlar.
Nizam-ı Cedid ordusunu dağıtırlar ve bir dönem bu şekilde sona erecekti. Üçüncü Selim'i seven, yaptıklarını beğenen, onu destekleyen bir Bulgaristan'da bir Rusçuk kasabası var. Rusçuk Ayanı. Alemdar Mustafa Paşa diye bir isim var. Rusçuk Ayanı, ağası. Eşraftan, taşrada güçlü bir isim mesela Alemdar Mustafa Paşa. Bu darbe haberini alınca üçüncü Selim'i kurtarmak ve onu yeniden tahta çıkarmak amacıyla askerlerle beraber İstanbul'a doğru yola çıkar. Alemdar Mustafa Paşa'nın harekete geçtiğini öğrenen asiler ise gözetim altında tuttukları üçüncü Selim'i boğarak katlederler. Bir kez daha. Yeniçeri, asiler Osmanlı padişahını öldürecekler. Hatırlayınız, Yeniçeriler tarafından duraklamada on yedinci yüzyılda genç Osman öldürülmüştü. Şimdi de üçüncü Selim asiler tarafından katlediliyor. Alemdar Mustafa Paşa İstanbul'a gelir. Kabakçı Mustafa ve avanesini tepeler. Ama bakar üçüncü Selim rahmetli olmuş. Yapacak bir şey yok. Üç kulhuvallah bir elham okur geçeriz. Onun yerine asilerin padişahı olan dördüncü Mustafa'yı tahttan indirir ve ikinci Mahmut'u padişah yapar. Kardeş, ne dediğimin farkında mısın? Batılılaşma merhalelerini hatırla. Nizam-ı Cedid'le batılılaşma hızlanır, ikinci Mahmut'ta batılılaşma köklenir demiştim. İşte bakın burada Alemdar Mustafa Paşa'nın bu müdahalesi Osmanlı ıslahatlarında, modernizasyonda devamlılığı sağlayacak. Üçüncü Selim'den hemen sonra ikinci Mahmut'un padişah olması konuşacağız on dokuzuncu yüzyılda ıslahatların müthiş bir şekilde yol almasına vesile olacaktır ki Alemdar Mustafa Paşa'nın bu müdahalesini önemsemek lazım. Yorumsal tarihin arka planı çerçevesinde. Onun dışında Nizam-ı Cedid dönemine Kabakçı Mustafa isyanının son verdiğini lütfen hatırla kardeş. Velhasıl canlar, yine çok şey konuştuk. Şöyle bir seçici davranacak olursak bakın. Şu şablona bir bakın. Bu dönem padişahlarımız da yaptıkları önemli belli başlı ıslahatlar. Mesela üçüncü Ahmet Lale devrinde ben olsam elçi mevzusunu, matbaa olayını, itfaiye ve çiçek aşısını atlamam. Hatta o mimaride batı etkisini bilirim. Birinci Mahmut döneminde ise ilk defa batı tarzı askeri ıslahatlar, ilk yabancı uzman ve hendesehane.
Üçüncü Mustafa'da esham senetleri, esham senetlerinin hazırlanmış olmasını ve sürat topçuları ocağını özellikle hatırlarım. Abdülhamit'te ise esham senetleri satıldığını ve uygulandığını, yani borçlanmanın gerçekleştiğini, Mühendishaneyi, Bahri Hümayun'u ve İstihkam Okulu'nu hatırlarım. Üçüncü Selim, Nizam-ı Cedid'de ise evet, Nizam-ı Cedid ordusunu, İrade Cedid'i, Daim Elçiyi, Devlet Matbaasını, Mühendishaneyi, Ber Hümayun'u hatırlarım değerli kardeşler. Şu şablona, şu son toparlamaya vakıf olmak dahi büyük ölçüde on sekizinci yüzyıldan gelen soruyu yakalamanıza yardımcı olacaktır diye düşünüyorum değerli kardeşim. Canlar, bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haydi görüşmek üzere.